Selamlar beyler, bayanlar, abiler, ablalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Pizza Pizza Pizza'dayız. Yepyeni bir oyun, Pragmatik'in yeni oyunu. Fakat ben biraz geç kaldım oyunu denemekle. Yani her yerde oynayanlar var ve kazanç sağlayanlar da var. Özellikle bizim moderatörlerimizden Mevlüt Kafkas fena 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 vurgun yapmış. Ben oyunun güzel olduğunu bilmiyordum. Ön yargıyla yaklaştım arkadaşlar. Harbiden affedersiniz. Affınıza sığınmak istiyorum bu konuda. Yani ben biraz çakma olduğunu düşünmüştüm oyunun. Fakat oyun veriyor ya. Vallahi veriyor. Yani dediğim gibi özellikle bizim Mevlüt'ün kazandıklarını gördükçe dedim ki ben de deneyeyim ulan bari bir. Dedim ki biraz geç oldu. Geç bir oyun inceleme videosu olacak. Fakat şöyle de bir şey söyleyeyim. Oyun aslında çok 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 basit ve bildiğimiz mantıkta bir oyun arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Wild West Gold, no özür dilerim. Wild Wild Riches ve Big Bass Bonanza karışımı. Nasıl diyeceksiniz abi? Wild Wild Riches'a benzeyen tek şey bunu yan çevirdiğinizdeki ekran. Bu böyle yan çevirseniz işte buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor. Oha! Oha! Selamun aleyküm, müzik saldık lan. Yani yan çevirdiğinizde sanki böyle bu ekranda Wild Wild Riches'da da öyle ya. İşte iki tane Wild yakalıyorsun. Burada Wild yakalamana gerek yok. Sadece ben biraz ekranı Wild Wild Riches'a benzettim. Ne hikmettir. Küçükten büyüğe doğru gittiği içindir. Şey tarafı da Big Bass Bonanza tarafı da zaten ekranda gördüğünüz şu biberler bildiğiniz paralar ve daha sonrasında oyunun free spin içerisine girdiğinizde de sizlere arabayla bu pizzaları biberleri toplatıyor arkadaşlar. Araba geldiği zaman toplatıyor. Altın araba var. Az önce de altın biber gördüm şurada bir yerde. O da gözümden kaçmadı. Altın arabayla ekran fulleniyor ve bütün ekranı topluyorsunuz. Sizden gelenlerde var oyun abi. Orada gidip de izleyebilirsiniz de aynı zamanda. Bak ben şurada vardı. Aynen. Vardı, az önce yine geçti. Bak altın araba. Biberler gözüküyor mu? Ha bak altın biber. Onlar da var. Ha bak yine geldi. Bol bol geliyor demek ki. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Free spin'e hiç giremezsem eğer bir tane free spin'e satın almasını yaparım. Bunu açsam mı açmasam mı hiçbir fikrim yok çünkü çok pahalı ya. Şöyle yapayım mı? Şöyle bir 20 turbo atacağım. Tamam mı? Şöyle bir 20 turbo atacağım. Düz. 100 liradan. Bir de 20 turbo bunu açıp da atacağım arkadaşlar.
Baya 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 spin attı, giremedi. Hadi 30 atayım. Daha önceden çok spin çevirdik. Onun hatırına diyerek. Dilime de tüy geldi Arthur'un tüylerinden, Allah'ın cezası Arthur. Böyle de girmiyor. Yani ben bunu açma taraftarı değilim. Hiçbir zamanda olmadım. Yani tamam, %50-50 çok fazla fiyat arkadaşlar. %50 aşırı büyük fiyat. Yani o %50 yüzde kaç şans verdiği de belli değil. Yani o yüzden bilmiyorum ya, yapmak hiç böyle içime sinmiyor. Bir tane satın alma yapacağım. Tam 20.000 liradayken bir tane de satın alma yapalım. 20 ile başladık. Gayet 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 güzel bir ara ödeme aldık. Şimdi burada ne verirse versin bundan sonra spinle devam edeceğim. Daha fazla satın alma yapmayacağım. Zaten satın almayı sevmiyorum ben Big Bass tarzı oyunlarında. Yani o yüzden hiç gerek yok. Dümdüz böyle çevirerek free spin'e sokacağına inanıyorum. Free spin'in mantığı ne? Peki onu da söyleyelim hemen. Gelsin bir tane göstereceğim. Araçlar gelsin, şurası doluyor. Aynı mantık. Aynı Big Bass Bonanza mantığı arkadaşlar. Sonrasında 12 saat buraya geçiyorsunuz. Burada gelecek muhtemelen bir tane derken geldi. 5500 mü? Oğlum iyi para topluyor lan bu. Bir tane daha gelir. Uf. 5000 falan. Bari bir tane daha gelseydi. Bir tane arabayla oyunu kapattık. Bir de free spin satın aldım. Neyse. Devam. Oyun bu abiler ablalar. Bildiğiniz Big Bass Bonanza mantığında derken seriden bir free spin, bu güzel oldu. Bu inşallah toparlar az önce vermediği parayı da. 5500 verdi. 4500 verse az önce verdiğimiz free spin'in parasını da geri vermiş olacak. Bence verir bu sefer. Şimdi altın araba geldiği zaman ne yapıyor arkadaşlar? Şimdi bakın şu karanlık olan yerlere dikkat edin. 500 var, 500 var, 500 var ya. Altın olan araba geldiği zaman komple açıyor. Ekranda ne varsa hepsini topluyor diyebiliyorum. Bakalım. Muhtemelen bir üst tura çıkaracak bu oyun bizi bu arada. 880 verdi. Minimum 2500-3000 ödeme yapsa. 1800 aynen bir tane daha verir ya. 1800 çok az ödeme. Free spin ödemesi. Bir tane daha gelecektir. Geldi de. Nice oğlum. Güzel de para var mı? 2900 tertemiz. Haydi bakayım devam. Ya oyun dediğim gibi beni çok yanılgıya düşürmüştü aslında en başta. Ama şu anda özellikle o Kafkas'ın güzel kazancını gördükten sonra baya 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 ısındım. Benim de bir deneyesim geldi açıkçası. Hadi bakayım devam. 4900 az önce verdiğimiz parayı tamamen geri verdi bu arada bize.
Az ama olsun. 2x'leri topluyoruz sonuç olarak. Güzel, devam. Bir tane altın araba görsek çok güzel olur ya. Bununla full ekran toplaması bayağı tatlı olur. 3x'e çıkabilir miyim acaba? At bir tane daha lan. İlk iki spin de attın. 2x'ten bir tane. Çok az para toplatıyorsun ya. Bir spinde 2 tane lazım. 2900 ödeme vermiş bu arada. Güzel. Bari bir tane gelseydi. Neyse. Hadi iyidir. 100x verdi. Bu güzel. 25.000 liraya yaklaştırdı bizi. 1000 lira eksiğimiz var. Olsun, ben devam edeceğim abi. Zaten yeni bir oyun. Hem hevesimizi alalım hem bakalım seri free spin'e sokabiliyor mu? Ara ödemeleri nasıl? Hepsini bir gözden geçireceğiz bugün. Ama bir tane daha free spin'e girip beni 30'a çıkarırsa <laughs> devam etmem. Tam da lafın üzerine gelen bir free spin. Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim siteler oyunun sesi biraz kısık geldi bana. Şu an daha iyi olması lazım. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit arkadaşlar. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa eğer yorumlara yazarsanız onları da girer deneriz. Bilginiz olsun. Sağ olun, var olun. Yorumlarınız için, güzel istekleriniz, dilekleriniz için cansınız. Hepiniz Telegram'a geldiğinizde dikkatli olun. Benim adıma açılmış sahte hesaplar var. Sakın ha sakın kimseye inanmayın arkadaşlar. Dolandırılırsınız. Aman diyeyim. Para toplamadın lan. 2300 az oldu ya. 25'e yine yaklaştırmadı. Yaklaştık da. Neyse. Devam. Devam devam. Sıkıntı yok. Gireriz bir tane daha. Ne diyorduk? Telegram'a geldiğinizde dikkat edin arkadaşlar. Adımıza açılmış sahte hesaplar var. Aman diyeyim aman. Sakın ha sakın kimseye inanmayın. Ben hiçbirinizden para istemem. Hiçbirinize yatırım bonusu %100 çevrimsiz bonus var falan demem. Bilginiz olsun, zaten hiçbirinize özelden yazmıyorum. Olabildiğince gruptan sizin bana yazmanızı teşvik ediyorum. Siz bana yazın, anca öyle cevap veririm. Onun dışında sizlere özelden yazmam. Yazanları engelleyin direkt beyler bayanlar. Bilginiz olsun, dolandırılırsınız, aman ha dikkat. Şimdi ben üzülüyorum bak. Muhtemelen yine her zamanki gibi bir olay olacak. 1000 lira 500 lira bir aç gözlülükle 25'e çıkamadık diye sıfıra düşeceğiz. Hadi bakalım, inşallah düşmeyiz.
Adamsın, adamsın, adamsın. Kaç para lazım? 10.000 lira lazım. 50x 8000, 60-70x ya, 70x ya. 70x versen yeterli vallahi. Şunları topla, kaçırma. Çok güzel paralar kaçırıyoruz da. Ah. Ah be cancağızım, ah be cancağızım. 1920. Son ikisinde iki tane toplaması lazım. Yapar mı bilmiyorum. Yani o bayağı para var. 4480 nice. 7000. Son spinde bir tane daha. Köpek herif. <laughs> Ya yine bak ya. 22,5. Bilmiyorum, free spin'e girebileceğimi düşünmüyorum. Şöyle yapsam. Dörtlü geldi. Satın alma yapmak istedim. Back to back free spin attı zaten. Bir tane daha atacağını düşünmedim. O kadar free spin'de hiçbir şey alamadık. Dedim burada bir vermesi lazım artık. Mantığım tamamen <laughs> bu yöndeydi. Ne kadar olur ne kadar olmaz bilmiyorum da. Bir kere satın alıp da şansımızı deneyeceğiz artık ya. Şu an chatte olan arkadaşlar, bu arada rica ediyorum arkadaşlar, videoya bir like atmayı unutmayalım lütfen. Etkinliklerimiz sürekli devam ediyor. Her seferinde farklı bir etkinlik yapıyoruz. Her hafta bol bol etkinliğimiz var. Bilginiz olsun. Telegram'dan takip edebilirsiniz. Videodaki yorumları da kontrol edin arkadaşlar. Videoların yorumlarına özel olarak etkinlikler paylaşabiliyorum. Bilginiz olsun. O ne lan, ketçap döküyor. Acı döküyor. 3 tane mi döktün? Allah'ın cezası. Oğlum biz Vanlıyız lan. 2700 az para. 5 spinde 2 tane gelir mi? Bir tane geldi. 4 spinde bir tane gelir mi? İnşallah. Buraya at işte onu ya. Yapma. Allah da seni bildiği gibi yapsın hayvan. 15 spinde 3 tane geliyor. 3400 topluyor, kafayı yersin. Yeter. <laughs> Yeter. Free spin satın almış gibi oldu parasız. Yeter. Yeter. Acı atıyorum abime. At oğlum acıyı. Allah rahmet eylesin buradan da arkadaşlar.
Yahu şimdi gelecek bir tane. Yok pardon, 3 kala. Ya bir şey diyeceğim. Çok para verdin de bu bizi bozmasın. Bu para bizi bozar ya. Atma daha, tamam yeter. Fazlası zarar, bünyeye zarar. Vallahi bozar, yapma. Tamam bak. Oğlum. Şş. Son 3 spin kala. <laughs> Ulan insan evladı, madem yapacağın at işte da. Madem yap. Aa, altın geldi. <laughs> Nice. Oy. Altın mükemmel yere geldi bu arada. Full ekran 10.002 ile çarptı lan. Devam. Hadi 3'e de çıkalım. Hadi 3x'e de çıkart. Hadi oğlum. Of. Mevlüt'ünki çok daha iyiydi ya. Şerefsiz Mevlüt. Nasıl aldın onu? Hadi. İyi para var. İyi para var. 7000 de burada 35. 35. Yürü oğlum. Devam oğlum. <laughs> Ay, bir tane daha atsana. Oğlum attı, bir üste de çıktık. Bir üste de çıktık. Hadi oğlum lan. Ekstra teslimat yolda. Gönder teslimatları. Almamız gerekenler var daha. Bir tane daha altın gelirse yalnız 3x'ten hayal edemiyorum. Hadi lan. Lan! Az kaldı. Tamam, bir tane altın araba ver. Bir tane daha lütfen. Versene yavrucuğum. Algoritma da yürütemiyorum. İlk defa buraya kadar çıkabildik. Tamam, bir tane daha ver bari 3x. 40'a tamamla şunu. Bu ne ama? 3x'te hiçbir şey toplamadın ki. <laughs> 50.000. Tertemiz babacığım. Tertemiz bir başlangıç yaptık oyuna. Güzel bir sayfayla başladık. Benden bu kadar, videodan bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bol şanslar efendim. Bay bay.